Değerli takipçilerimiz, YouTube mecrasında insanlara hak dini ulaştırırken birçok zorluklarla boğuşuyoruz. Size yaşadığımız zorlukları anlatmayacağız. Sizden tek ricamız, bizler zorluklar içinde boğuşurken en azından bir tuşa tıklayacak kadar bize destek olup Allah'ın dinine yardım etmeniz. Kanalın abone zilini açmanız ve videolar yayınlandığı zaman beğenerek paylaşmanızı sizden destek olarak talep ediyoruz.
Var olup kendini İslam'a nispet eden insanlar, bunlar sapık olan insanlar. Bunlar insanları Allah'a davet etmiyorlar. İnsanları şirke davet ediyorlar. E peki bu şartlarda size soruyorum. Allah'ın dinine insanları kim davet edecek? Adam yok. Hani kralın bir tanesi bir gün demiş ki herkes şu benim sarayımın bahçesinde bulunan havuza bir kova süt döksün. Sabah da demiş ki bütün halkı toplayın, neticeyi görelim. Sabah bir gelmişler ki havuz su dolu. Kral birini çağırmış, yaşlı bir amcayı. Amca demiş sen ne döktün? Demiş ben su döktüm. Niye su döktün? Demiş yani bir tek ben su döksem, diğerleri hepsi süt dökse bir havuzun içerisinde benim dökmüş olduğum suyu kim fark edecek? Yani mümkün değil. Öbürünü çağırmış, sen ne yaptın? Ben de aynı mantıkla su döktüm. Ben de su, havuz hepsi su dolmuş. Şimdi emin olun Müslümanların durumu da bundan farklı değil. Herkesin bahanesi var. Yani birinin dediğim gibi çocuğu problemli, birinin karısı problemli, birinin işi var. İyi de kardeşim, her birimiz bu havuza suyu dökersek bu havuz ne zaman sütle dolacak? Mümkün değil. İyi de kardeşim, her birimiz bu havuza suyu dökersek bu havuz ne zaman sütle dolacak? Mümkün değil. Mümkün değil.